Bugün ne oynuyoruz?
FNAF 3.
FNAF 3. Hadi başladık.
Sen normalde abiye kaç lira verdin?
3,5.
1,5 lira vereceksin. 4,5 lira. Ay 5 lira.
5 olacak.
Ben geliyor. Adam sana 5 lira mı verdi?
Yok oğlum. Kapat kapat.
Arda abi.
Vay! Ben.
Kapattım ki orayı. Geçemedin.
Siz kapılar kapalı, maske takılı diyeceksiniz.
Burayı
Biz öyle giremiyoruz.
Kapıyı açın.
açtık, maske takılı.
Maske takılı çıkman lazım.
Çıkman lazım.
Bize dönme var dönme.
Vay!
Hayır.
Ya maske takılı arkadaşlar.
Maskeyi takınca senin kaçman lazım.
Maske takılı.
Maske takılı kaç. Maske takılı deyince kaçıyor. Yakala geldiler.
Vay!
Ya nasıl ya?
Zeynep maske yerden de girebiliyoruz, gel. Kapı kapalıysa gel yanıma. Gel.
Burayı açtım. Orayı kapatmıştım Arda abi.
Aa!
Baştan baştan baştan.
Bizimle oynamak ister misin? Tamam.
Güvenlikçi var.
Ah.
Kapattım ki Arda abi oraya
I see you.
açtım burayı da. Aç. Maske takılı. Maske takılı.
Vay. Orada abi. Ben çiçeklerin üstüne koymadım. Şeyin orada.
Oley!
Yo, oynamıyorum.
Ne oldu?
Arda abi artık Sister'la Kanto oynuyor.
Üzüldüm ya. Nasıl oldu abi?
Biz de oynuyoruz.
Üzüldüm abi ya.
Arda abi maske takılı.
Abi,
Saat 6. Saat 6.
Vay.
Abi artık. Biz kazandık.
Ya olamaz, yenildim arkadaşlar.
Ve Sister Lakanto oynuyor.
Hadi Sister'la Kante oynuyoruz.
Bunlar Fox'u, Arda abi, bunlar Fox'u.
Tamam, Funtime Foxy'yim.
Bunlar Freddy de var.
Hani sen
Arda abi, Kantondaki karakterleri sayayım mı?
say.
Baby, Bella, Bunlar Freddy, Bunlar Foxy, Ennard. Ennard var mı?
Ben Cici Bella'yım.
Ha?
Cici Bella.
Hayır, Bella, o Cici Bella değil.
Tamam.
Arda abi ben güvenlikçiyim.
Ben de Blue'cuyum.
Vay.
Kapıyı kapattı.
Yine vuruldum.
Zeynep korkutman lazım. Hadi yardım et.
Arda abi. Şimdi Arda abi buradan giremiyoruz. Biz oradan girebiliyoruz. Siz giremiyorsunuz. Arda abi siz oradan giremiyorsunuz. Biz oradan aşağı giriyoruz.
Evet.
Böyle vurma da var.
Vay.
Silah silah. Onu vur. Yakından yap.
Ah.
Al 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 al. Arda abi ama siz buradan giremiyorsunuz.
<laughs> Oynamak ister misin bizimle?
Kayana oynamıyorum. Kayamaz çünkü zor çıkıyor.
Arda abi siz oradan giremiyorsunuz.
Evet, biz oradan giremiyoruz.
Hayır.
Sadece biz girebiliyoruz.
Verdi çıkmış.
Biz giremiyoruz oradan Zeynep.
Nasıl?
Orası bize yasak.
Biz sadece aşağı inebiliyoruz.
Vay!
Kapattım.
Zeynep giremiyoruz oradan. İnmen lazım bak, yoksa yenileceğiz. Biz oradan giremiyoruz.
80'in biri onlar gibi yere düşeceğim. Kafa.
Ben şeyde kaldım. Tünelde.
Zeynep yukarıdan git. Ela görüşürüz.
Girdim.
Yok göremiyorum.
Arda
Hayır, kapıyı kapatmamıştı. Korkut Ela. Zeynep korkut.
Ulaştım.
Oradan giremiyor. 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 Oradan giremiyor.
Şuraya aşağı. Saklan oraya Zeynep, saklan.
Girdim.
Saklan.
Bir yere.
Oraya giremiyorsun Zeynep. Oraya giremiyorsun, saklan. Ben aşağıda saklanacağım.
Adam ben ikinci kattayım. Ama buraya da giremiyorum. Sadece
Sen şimdi yakar top ya da başka bir şey istiyor musun?
cız. Olur. Cız.
Aa.
Işık yaptım.
Peki Granny istiyor mu?
Cız.
Pıt pıt.
Yapamıyorum.
Tamam tamam.
Cız. Ama bana giremiyor. Cız.
Elektrik çarptı arkadaşlar. Diken gibi oldum.
Gel.
Aa.
Cız.
Oo, güzel araba. Aa! Abi gezdir beni biraz ya. <laughs> Vallahi gezdir, babam gezdirmiyor. Vaa! Al arabana beni abi. Arabana al abi beni.
Arda abi artık saat 6 oldu, 6.
Allah çağırsa giderim.
Ben kazandım.
Murat kazandı. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Arda abisin canları, bay bay.
Arda abi bir tane.